Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş şeytandan, adüvvü mübin olandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. İnsanoğlu bir imtihan içinde. Bu açık. Lakin bir türlü bu imtihanın farkına varamıyor ve aldanış olan gördüğü, gözüyle gördüğü aleme aldanıyor. Allahu Teala Rahman ve Rahim'dir. Ali'dir. Rab'dir. Bize öyle bir imtihan yaptı ki gözümüzle gördüğümüz gerçek gibi geliyor. Görmediğimiz ise ardımızda, ulaşamayacağımız uzaklıkta. İşte bu imtihan. Gaybden inanan, görmeden inanan ve kendisini buna göre hazırlayana ne mutlu. Buna göre Allahu Teala bir şey isterken tek taraflı isteyenlere dünyada dilediği kadarını verecek. Ancak ahirette, gerçek hayatta bir rızıkları, çıkarları lehlerine olmayacak. Aleyhlerinde bir pişmanlık olacak. Ve onun adı da cehennem olacak değerli kardeşler. Ve Allahu Teala dünyada yağdırdığı rızıklardan elinde bu rızıkları tutanları ve haksızlık edenleri görmekte ve yaptıklarından elbette habersiz değildir. Her şeyin bir zamanı var. Ve bu mutraf olanlar, lüks içinde yüzenlerin yeryüzünde çıkardıkları fısk, bozgunculuk yüzünden denge bozuluyor ve türlü türlü belalar başımıza geliyor. Bunların sebebi bu zenginlerin parayı elinde tutması, Allah'ın nasihatlerini, uyarılarını dikkate almaması. Evet, tercih yapmak isteyenler çift bir tercih yapmak zorunda. Dünyada da rızkını alacaklar, nasiplerini, ahirette de elbette en önemli olan yer orası. Orada da alacaklar. İnanan bir insan ahiret için çalışır, gayret eder ve Allahu Teala da onun bu gayretini ödüllendirir. İsra suresi incelemelerine, araştırmalarına kaldığımız yerden şimdi devam ediyoruz. 22. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. La tec'al me'allahi ilahen ahar. Ahar.
İlah edineceksen seni yaratan Rabbin olan Allah'ı ilah edin. Başka kimseyi ilah edinme. Bunun altını neyle doldurursanız doldurun. Dünya sevgisi koyun ismini. Şeytanın ayak kaydırması deyin. Kendi keyfini ilah edineni deyin. Paraya tapanı deyin. Devletleri tanrı gibi görenleri, güce tapanı deyin. Ne derseniz deyin. Bizim kulluk edecek ilahımız Allahu Teala olmalıdır. Tek ve sadece. Geri kalan her şey birer aldatmacadır, kandırmacadır. O şeytanın insanı Allah'tan uzaklaştırmasıdır. Fetekude mezmumen mehdule. Sonra gerçekten felç olursun. Felç olursun. Aşağılanmış şekilde kala kalırsın öyle. Terk edilmiş. Perişan olursun. Eğer Allahu Teala'ya ortak koşarsan. Bu çok büyük bir terbiyesizliktir. Allahu Teala bizi imtihan ediyor. Bunu her zaman tekrarlıyorum. Kur'an-ı Kerim'de de tekrarlayacağız. Allah Teala tekrarlıyor. Ve bizim muhatap almamız gereken, yani bu hayatta eğer ahireti Allah'ı unutursak, tek dünyalı Firavun gibi olursak, o zaman vay halimize. O zaman ne olacağız? Sonunda felç olacağız. Tek başımıza kalacağız, perişan olacağız. Hiç kimse bize yardım edemeyecek. O yüzden işin sırrı burada. Şu anda ben varım yani. Bu gerçeklikler, konuşan ben, kamera, ders, mers, her neyse. Yani bunlar hepsi şaka değil yani. Bir imtihandayız. Bunu düşünmemiz gerekiyor. Hiçbir şey yapmayın bugün. İmtihan nedir? Niye buradayız? Ne yapmamız gerekiyor diye bir 5 dakika 10 dakika bir düşünelim. Dalalım bakalım. Şu zamana kadar ne yaptık? Ne ediyoruz? Allah'tan başka kimseye ortak koşuyor muyuz? Şirk koşuyor muyuz? Yoksa bizim itibar edeceğimiz ve uymamız gereken, kulluk edeceğimiz sadece Allahu Teala'dır. Elbette de buna uyuyor muyuz? Onu bir düşünelim. 23. ayetten devam edelim şimdi. Ve kaza rabbuke. Rabbin şunu kaza eyledi.
Hüküm kıldı. Bakın, nasıl İsrailoğullarına bir önceki ayetlerde kaza eylediyse, onların yaptıkları zenginlikle ululanmaları, kibirlenmeleri sonucu yeryüzünde fesat çıkarmalarına kaza eylemişse, burada şunu kaza kılıyor Rabbimiz, Efendimiz. Ella ta'budu, hiçbir şeye kul olmamamızı, İlla iyyahu, sadece ona kul olmamızı. Bakın, Allahu Teala sadece kendisine kul olmamızı istiyor. Hüküm kıldı. Ve bil valideyni ihsanen, ve ebeveyne de ihsankar olmamızı. Yani onları hoşnut edecek şekilde, kaba olmadan, onlara itaatkar bir şekilde davranmamızı istiyor Allahu Teala babamıza, anamıza. İmma yeblughanne indekel kibera. Eğer onlar sizin yanınızda yaşlılığa ulaşırsa diyor. Ehdehuma ev kilahuma. Birisi veya ikisi. Herhangi birisi. Babanız ya da anneniz sizin yanınızda yaşlılığa erişirse diyor. Fela tekul lehuma üffin. Onlara üf bile demeyin. Üf yeter. Bıktırdın beni. Bile demeyin. Gerçekten aile hayatı imtihanın doruk noktasıdır. Evli çiftler, aile içinde annemiz babamızla olan ilişkiler imtihanın doruk noktasıdır. Biliyorsunuz hiçbir zaman gelen nesil önceki nesli beğenmez. Bu böyle devam ediyor. Evlatlar babaları beğenmez, babalar evlatları beğenmez. Bu imtihandır. Analar babaları, babaları anaları neyse. Bunlar imtihan. Kimse kimseyi pek beğenmiyor. İşte bu bir imtihandır. Dayanacağız, sabredeceğiz. Üf bile demeyin diyor. Yanınızda yaşlılığa erişirlerse. İlgileneceğiz. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفِّنْ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. Ve onlara kaba da davranmayın. وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Onlara sözü cömertçe söyleyin. Edebi olarak, güzel bir şekilde, medeni bir şekilde söyleyin. Güzel sözler, kerimen diyor. Kerim cömert demektir. Onlara güzel sözü esirgemeyin. İç güzelliğinizi onlardan esirgemeyin. Babanız, ananız ne kadar kaba veya olur veya olmaz. Artık Siz onlara yine de iyi davranın ve güzel söz söyleyin. Evet, bu bir imtihandır. Bu konuda kendimizi tekrar muhasebeye alalım. Nasıl davranıyoruz diye. Tabii ki en önemli unsur şu. Kulluğu sadece Allah'a edeceğiz. Rabbimize, anamıza babamıza değil. Bakın, anamıza babamıza güzel davranmak bize. Güzel davranmak, kulluk etmek değil. Onlara güzel davranın. Muhalefet edeceğiniz zaman da güzel muhalefet edin. Emirlerine uymayacağınız zaman da güzel bir şekilde uymayın. İbrahim Nebi bize burada Allahu Teala tarafından Kur'an'da anlatılan en güzel örneklerden bir tanesidir. Öyle ki babası müşrikti ancak dünyevi olarak ilişkilerinde hiçbir zaman ona kaba davranmadı. Sonunda baktı ki uymuyor Allah'ın dinine, baba bana güle güle. Evet, devam ediyoruz 24. ayetten. وَخْفِذْ لَهُمَا cenaha. Onlara kanatlarını indir. Merhamet kanatlarını indir. Ezzülli miner rahmeti. Rahmet et onlara. Merhametli davran. Ve de ki vekul Rabbi erhamhuma kema rabbeyani sagira. Ey Rabbim, onlara rahmet eyle. Anama babama rahmet eyle. Onlar beni küçükken Rabbeyani, bakın burada Rab kelimesi geçiyor. Rabbeyani. Onlar bana Rabbeyani yani Rablik ettiler. Yani burada efendilik etmek, yetiştirmek. Rabbin kelime anlamı bu. Bakıp büyütmek, korumak, yetiştirmek. Ey Rabbim, anama babama rahmet eyle. Onlar beni bakıp büyüttüler. Bu yaşa kadar geldim. Yaşlandılar yanımda. Allah razı olsun onlardan. Rahmet eyle onlara. Artık inanmıyorlarsa onlara rahmet eyle de inşallah hidayete ererler. İnanıyorlarsa günahlarını bağışla. Onları mekanı cennetiyle müşerref eyle. Böyle dua edeceksin. Allah Teala bizlere örnek veriyor. Evet. Ve Allah Teala diyor 25. ayette. Rabbukum a'lemu bima fi nufusikum. Rabbiniz, Efendiniz olan Allahu Teala içinizde olan ne varsa biliyor.
Kafanızdan geçeni ne varsa hepsini biliyor. İn tekunu salihine, eğer salihlerden olursanız, yani kendinize çeki düzen verir de doğru ameller yaparsanız, doğru inanırsanız, doğru işler yaparsanız, doğru işlerde neydi? Sadece Rabbimize kul olacağız. Onun emirlerini dinleyeceğiz. Başka hiçbir şey dinlemeyeceğiz. Anamıza babamıza da iyi davranacağız. Eğer böyle yapıp da salihlerden olursak fe innehu kâne lil evvâbîne gafûrâ. Artık Allahu Teala tövbekar olanlara karşı çok bağışlayıcıdır. Yönelenlere evvab çok tövbekar olandır. Hatalarını görüp de sürekli tövbe edendir. Hiçbir zaman kendini mükemmel görmeyendir. Allah'ım ben senin kulunum, hata ediyorum. Sana sığınıyorum sadece. İlahım tek sensin ve senin emirlerin hakikattir. Senin kanunların olan her şey gerçektir. Geri kalan her şey birer sapmacadır. Bunlardan sana sığınıyorum. Günahlarımı bağışla. Anama babama da rahmet eyle diye dua edeceğiz. Evvab bu demektir. Ve Allahu Teala da böyle olanlara karşı, kendisini sadece ilah olarak görüp kulluk edenlere karşı, annesine babasına rahmetli olanlara karşı elbette ki gafurdur. Asla ümit kesilmemesi gereken, çok bağışlayan, affedici olan Allahu Teala'dır. Fesebbih bismi rabbikel azim. Sadakallahu azim.